Arabaya tırmanıyorlar artık. <laughs> Doyurdum ya kuzum sen seni. Ben seni doyurdum ya kuzum. Bak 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 bak. Saldırı gerçekleşiyor şu anda. Evet arkadaşlar, <laughs> kedi dostlarım bana saldırıyorlar. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel içeri gel hadi. Gel. Hadi. <clears throat> Gel hadi. Gel hadi. Hadi koluma bak, koluma bin de gel. Hadi. Gel. Kuzum gel hadi. Gel hadi. <laughs> Gel içeri gel. Götüreyim mi seni? Ha? Götüreyim mi seni? <laughs> Nereye götüreyim seni? Doyurdum ya karnını senin oğlum. Güzel oğlum. <laughs> Gelemiyor musun içeri? İçeri mi geleceksin? Hadi gel. Hadi. Hadi. Bas hadi elime. Hadi elime bas da gel. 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 Evet. Evet. Gel seveyim seni biraz gel. Şapşik oğlum benim. <coughs> Gel. Çok mu seviyorsun beni? He? Bin hadi. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel hadi. Gel hadi. Gel. Gel. Yetişemiyor musun? Bak, bak, bak. Bu tarafa geçecek, geçemiyor. Gel. Gel. Gel hadi. Aldım içeri. Ha, ne olacak şimdi? Ha, ne olacak şimdi? Hadi girdin içeri. Hadi arabanın içine girdin. Ne olacak? Ha? Ha. <clears throat> Hiç utanmıyor musun sen? Ha? Ha? <laughs> Korkmuyor musun hiç benden? Hı. Yaş mamaya doğru. Doğru yaş mamaya. <laughs> Biliyorum ben senin niyetini. Hı. Tadı damağında mı kaldı? Hı? Tadı damağında mı kaldı? Söyle bakayım. Gel. Gel hadi. Hadi gel. Burada, burada, burada. Oğlum gel. Gel, gel. Burada, burada bak gel. Gel. Gel, pis, pis, pis. Gel hadi. Hı. Geldiğine değsin bari. Çok yedin oğlum. Bütün yaş mamamızı bitirdin.